Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili bomba bir haberle geldim arkadaşlar. Yurt dışında Aşk Havada adıyla yayınlanan ve büyük yankı uyandıran Sen Çal Kapımı dizisinin yıldızları Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte yaşadıkları iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Diatalya sitesinde ortaya atıldı. Sitede Erçel ile Bürsin'den nişanlı çift olarak bahsedilmesi de dikkatlerden kaçmadı. İşte detayları arkadaşlar sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz yıl ünlü popçu Murat Dalkılıç ile ilişkisini noktalayan Hande Erçel, Dalkılıç ile birlikte yaşadığı Çubuklu Vadi evlerinde de yer alan lüks villada ayrılmıştı. Birkaç ay önce lüks bir ev satın alan Hande Erçel'in bu evi sevgilisi ve geçtiğimiz ay final yapan Sen Çal Kapımı dizisinde partneri Kerem Bürsin ile paylaştığı iddia edildi. Diziden kazandığı parayı ultra lüks bir ev satın alarak harcayan Hande Erçel'in evinin her köşesinde sanat aktığı da sosyal medya paylaşımlarından anlaşılıyor. Ev için çok ünlü bir iç mimarlık firmasıyla anlaşmıştı. Güzel oyuncumuz imzaladığı iddia edilen Erçel'in evinin nerede olduğu sır gibi gizleniyor. Hal böyle olunca güzel oyuncunun eviyle ilgili detaylar da sadece kendisinin ve sevgilisinin paylaşımlarında öğreniliyor arkadaşlar. Tüm en yeni kareleri Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile ilgili tüm haberleri duymak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Anında en yeni kareleri sizlere sunacağım. Hoşça kalın.